Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'ta Nani'yi çıkarttım. Kutudan, mega kutudan çıktı. Ben göstereyim arkadaşlar. Şuradaki kutudan Nani'yi çıkarttım. Şimdi Nani'yi biraz kasalım. Direkt hesaplaşma oynayalım. Çok güzel bir karakter. Çok fazla da vuruyor zaten ama ultisini kullanması çok fazla sıkıntı oluyor. Burada bir de çok fazla duvar olduğundan dolayı çok duvara çok çarpıyor ultisi. Koltuğu kestik. Şunu da alabiliriz. Evet arkadaşlar, Blue'yu da aldık. Ultimiz de açıldı. Bunlar burada kavga ediyor. Biz de bunları alalım. Tamam. Şimdi bir ultiyle adamı görebilirsem. Adamı görebilirsem ultiyi açacağım. Ah, gördüm, tamam. İşte kullanılmıyor ya. Böyle kaktüslerin falan önünde hiç kullanmayın arkadaşlar. Ya kullanacaksanız boş bir alana geçin. Ultiyi kullanmadan da iyi şekilde ilerliyor. Yine açtım ultimi ben. Bir sefer vurabildim, tamam. 460 bir canı kaldı. Ya değmiyor ya. Şuraya bir gelse. Ha şimdi ona ben ulti mi yormuyorum diyor. Evet arkadaşlar, birincilik geldi. Abone olun o zaman birincilik geldiyse. Tekrar bir maça daha girdim arkadaşlar. Bu arada yorumlara bir şeyler yazmayı unutmayın. Yorumlar kısmı yazılmak içindir.
Şu şekilde basması biraz zor oluyor. Oto basınca çok kolay bir şekilde alıyor. Canım çok azaldı. Şu şekilde arkadan dolaşıp vurmaya çalışacağım ama buradan çıkmamış, hayır. Evet, aldık arkadaşlar. Zor da olsa alabildik. Şimdi şu kutuya doğru gidiyorum. Şurada biri var. Görmedim sanma. Onu da aldık. Evet arkadaşlar, Nani çok iyi bir şey. Herkes alıyor. Al sana al, gördünüz mü? Yıktım buraları. Rosa'yı da öldürebilirim. Uzaktan uzaktan alacağım Rosa seni. Gel Rosa. Gel Rosa, Rosa, Rosa. Gel Rosa. Rosa'yı da aldık. Yine birincilik geliyor. O zaman abone olmaz mısınız? Neyse. Şu kutuyu kıralım direkt bak. Uğraştım biraz kutu kırmak için. Emek olsun diye. Şurada Dynamike var. El Primo gitsin o tarafa doğru. Şu belliyi alırsak 4 enerji toplamış ya, bizi öldürebilecek gibi duruyor. El Primo'ya doğru gidiyorum. Şurada belli olması gerekiyor. Çıkmış mı? Aha şurada. Şu anda belli bizi sıkıştırmaya çalışıyor. Kaçmam gerekiyor. Belliyi aldım. Evet, güzel oldu. Bunu almamız güzel oldu. Şu çimende birileri var mı? Yok gibi. 3 kişi kaldı son.
Abi şimdi El Primo uçacağım, iyi izleyin. Gördünüz mü? Ne yaptığımı? Çok güzel oldu bu hareket. Aha yine bir Rosa. En sevdiğim Rosalara vurmaktır. Al bakalım kafana ye şunu be. Kafana gibi uçan robotu. Uçan robotu da yedi. Bir el daha girelim Nani ile. Uçan robotu kafana yiysen. Şu kutuya doğru ilerliyorum. Jackie çıktı buradan. İkisi kavga ediyor. Kavga etmeyin çocuklar. Durun sizi ayıracağım. Birini öldürerek ayırdım. Ötekine de haksızlık olmasın. Şunu da öldüreyim. Görüşürüz. Nerede lan bu? Allah! Gördün mü bak. Hafife aldın öldüreceğim diye öldüremedim bir türlü. Dur dur dur. Yok, hafife almak neyim yok. Adam tek attı lan bize. Bak geliyor. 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 Öldürmedim. Öldürmedim. Öldüremedim. Şöyle kaçtım. El Primo da çıktı. Evet, ortalık karışmaya başlıyor. Heyecan aksiyon dolu. Ben şuradan az bir şey uzaklaşayım. Onlar kavga etsin, ben ayırırım. Lan ne oldu be? Yine yanlış bastık ultiyi. Bana hiç gelme El Primo. Affetmez. Bak bak Tiçkin yürüyüşüne neyim bak. Tiçk miydi ya bu? Cık, yok lan bu Tiçk değildi, nani bu.
Ben iki taraftan da sıkıştım. Ne oluyor? Evet, aldık bunu. 6 enerjim var. Şimdi Darryl'a uçan robotumu gönderiyorum. Al da kafana şunu bir. Şunları da bir ye Darryl. Al kardeş. Şunları da bir ye bakayım. Canım bitti sayılır. Evet, tek tanesi değdi, 1100'ü aşkın vurdu. Çok güzel bir karakter. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna doğru ilerler iken çıkış tuşuna basabilirim. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize hoşça kalın. Bay bay. İyi günler.